Değerli dostlar, selamlar. Hep gündemimiz zaten dava, soruşturma, ifade alma, bunlarla ilgili geçiyor zaten. Başka bir konumuz yok. Koskoca ülkenin tek gündemi bu. Halkın sofrasına sunulacak tek şey adliyedeki haberler, davalar, soruşturmalar, ifade almalar herhalde. Halkın sofrasına sunulacak yemekler, bunlar herhalde, başka bir konu yok. Canan Kaftancıoğlu hakkında bir soruşturma açılıp ifadeye çağrıldı. Yani artık bunlar standart. Lütfi Savaş durmuyor tabii. Bir taraftan bütün il kurultayları iptal edilsin diyor. Yetmiyor. Özgür Özel hakkında da bir şikayette bulunmuş. Yani devam edecek. Yani o arkadaş bir görevi var. O görevini icra ediyor. Bir taraftan yarın işte CHP'nin davası var. Herkes onu bekliyor. Özellikle CHP'den AKP'ye yeni eklenen aparatlar var. Onlar daha çok bekliyor. Ve bir taraftan da CHP 39. olağan kurultayla ilgili tarihi belirledi. 29, 28-30 Kasım tarihlerinde de CHP'nin olağan kurultayı olacak. Bu tarihte belirlenmiş oldu. Aşağı yukarı CHP'nin davalar gündemi. Aslında bu Türkiye'nin davalar gündemi ama bir taraftan merak etmeyin. Yani o hani salı veriliyor, sonra gel deniyor açık cezaevine, 3 kişinin hayatına son veriyor. Aynı bir vaka daha var. Salı vermişler, açık cezaevine almışlar, bir sürü insanların ölümüne sebep olmuş, tekrar girmiş, tekrar çıkmış, tekrar açık cezaevine almışlar. Ne kadar rahat her şey onlar için. Ama sadece bir iddiayla, bir ifadeyle anında insanlar tutuklanabiliyor. Bir sürü insan tutuklu. Sadece tweet attı diye şahıs öldürmüş de içeri girmiş, tekrar çıkmış, tekrar öldürmüş, tekrar içeri girmiş. Ne kadar rahat. Bilmiyorum. Yani bu işin taraf olup olmamaya değil de ya insanda azıcık adalet duygusu, azıcık vicdan olan bu ne gariplik diyebilmeli. Hepinize saygılar sunuyorum.